FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sunar.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 11. bölümde kötülüklere zırh olan ve içerisinde bulunduğumuz Ramazan ayının güzelliklerinden, faziletinden, bizlerden beklentilerinden ve bizim onu güzel bir şekilde misafir edebilecek oluşumuzdan bahsedeceğim. Günler bir bir geçiyor, zaman hızla akıp gidiyor. Ramazan-ı Şerif'in güzelliğini anlayabilmek için zaman noktasına bir değinmek istiyorum. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de icaz yöntemini sıklıkla kullanmıştır. Yani az ifade ama çok anlam. Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da sözlerinde tafsilatlı bir şekilde görülür. Ve hikmetin delilidir bu. Kime hikmet verilmişse ona büyük ikramlarda bulunulmuş demektir. Zaman. Bilirsiniz Kur'an-ı Kerim'de ismi zaman olan bir sure vardır. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihât ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu azim. İsmi zaman olan sure, hiç anlamını vermeyeceğim. Ama sadece kendisine bakarak isminin zaman oluşundan çok şeyler öğreneceğiz. Asr suresi, Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresine eş değerdir. Kevser suresiyle aynı sure sayısına sahiptir. 3 ayetten oluşur. İsmi zaman olan bir surenin Kur'an'ın en kısa surelerinden olması sizce bir rastlantı mıdır? Asla. İşte icaz olarak bahsetmeye gayret ettiğim şey burada vuku buluyor. İsmi zaman olan sure bizlere diyor ki, ey Müslüman, ey kitaba, Kur'an'a iman etmiş kişi, bak bana. Ben ismi zaman olan bir sureyim ve Kur'an'ın en kısa suresiyim.
Kur'an'ın en kısa suresine eş değerim. Ben de tıpkı senin hayatın gibi kısacığım. Benim kısa oluşum sana bir ibret olsun demiyor mu Asır suresi? Asır suresi kısacık oluşuyla daha çok şeyler söylüyor. Anlama geldiğimizde Rabbimiz zamana yemin ediyor. Allah'ımız yaratmış olduğu ve bizlerin üzerine takatsiz olduğumuz birçok şeye yemin eder. Zamana, güneşe, aya, ardından kainata, insanın yaratılışına yemin eder Allah Celle Celaluhu. Çünkü burada bir gerçek vardır. Allah Celle Celaluhu'nun üzerine yemin ettiği bütün hususlarda insanoğlu güçsüz ve takatsizdir. Zira Fatır suresindeki ifade zaten bunu bizlere açıklar. Ya eyyuhel insan entumul fukara'u ilallah vallahu huvel ganiyyul hamid. Ey insanlar! Sizler Allah'a muhtaçsınız. Hepiniz Allah karşısında muhtaçsınız. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Muhakkak ki Allah gani, en zengindir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Ve hamid, yani hamd edilmeye layık olan yegane varlıktır. Hamd edilmeye layık olan yegane varlık Rabbimiz Celle Celaluhu. Ramazan-ı Şerif'in kıymetini Asr suresinde girişle başladık. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu buyurur ki: Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât. Bakara suresinden okumuş olduğumuz ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Buradan şunu anlıyoruz. Oruç ibadeti sadece bize farz değil. Daha önceki ümmetlere de aynı ibadet şekli farz kılınmıştı. Peki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki siz oruç ile takvayı kuşanırsınız. Allah'a karşı, değil mi, o takva libasını, elbisesini giyersiniz oruç vesilesiyle. Peki sonra eyyâmen ma'dudat, oruç belirli zamanlardadır.
Bir şey belirli vakitte, belirli zamanda olduğunda o hususun özel olduğu da aslında bir gerçektir, hakikattir. Mesela siz Şevval ayında Ramazan orucu tutamazsınız. Çünkü ay bitmiştir. Tabii ki Şevval ayındaki orucunu tamamladığımızda bütün bir yılı oruçlu geçirmiş sayılıyoruz Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesiyle. Lakin demek istediğim husus şu. Eyyâmen ma'dûdât. O oruç belirli zamanlardadır. Gelişi güzel bir şey değil. İbadetlerin özünde ve temelinde yatan en temel gayret ve sebep şudur ki hayatımızı bir nizam içerisine oturtur. İbadetler bu yüzden vardır. Ramazan ayı içerisinde namaz konusunda kendimize dikkat etmemiz gerektiğini hatırlatarak şu konuya da değinmek isterim. Allah'ımız Nisa suresinde buyuruyor ki اِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا. Muhakkak ki namaz müminlere belirli vakitlerde farz kılınmıştır. Bu yüzden 5 vakit namazdan bahsederiz. Bu yüzden Ramazan ayı bir ay oruç tutarız. Bu yüzden hac ibadeti belirli günlerdedir, Kurban Bayramı'nın olduğu. Dikkat edin. Hep tayin edilmiş, üzerinde plan yapılmış, manası, anlamı, içselleştirilmesi gereken gayeleri olan şeylerden bahsediyoruz. İbadetler hayatımızı bir intizam içerisine oturtuyor. Bir nizam var ibadetler özünde. İşte oruç bunlardan birisi. Orucu özel yapan şey şudur. İçerisinde sabırla yoğrulması gereken bir hakikat vardır. İçerisinde oruç ile anlaşılması gereken temel neticeler şudur ki sabır. Biz kendimizi aç bırakıyoruz, yemeğe muhtaç kimselerin halinden anlamak için. Bir takım helal olan şeyleri kendimize haram sayıyoruz belli vakitlerde. O imkanlara sahip olmayan insanların halini anlamak için Ramazan otomatik olarak bir empatidir. Bir psikologtur Ramazan kendisini tanıyabilenler için. Size der ki sabredin, gayretli olun. Allah Celle Celaluhu'nun sizleri farklı farklı yaratma hikmetini tanıyın. Fakiri gözetin, doyurun. Fitrenizi ve fidyenizi ve zekatınızı ölçün, tartın, hakkıyla gayret edin. Ben bunun için buradayım der ve evimize misafir olur. Hani programın başında dedim, Ramazan'ı gerçekten güzel bir şekilde misafir edebilecek miyiz? İşte bunun cevabı az önce saydığım hususları yapabiliyor ya da yapamıyor olmamıza bağlı. Çünkü gayemiz bu. Buradayız. Müslüman kimliğini taşıyoruz ve bir takım sorumluluklarımız var. Oruç bunların başında gelen bir ibadet. Sabır dedik. Hani Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dan bahsetmiştik. Tevekkül deyip Hazreti İbrahim Aleyhisselam demiştik. Sabır. İnnemâ yuvaffas-sâbirûn. İnnemâ yuvaffas-sâbirûne ecrahum biğayri hisâb. Sabredenlerin ecri ancak karşılıksız bir şekilde onlara verilecektir. Karşılıksız bir ecir. Sabredenlerin mükafatı. Peki Ramazan orucunun mükafatı nedir merak ediyor muyuz? Ramazan orucunun mükafatı sadece oruçluların gireceği Reyyan kapısıdır. Hani uçak seyahati yaparsınız, VIP deriz. Özel geçişler vardır. Korumaların olmadığı. Ardından birçok set engel yoktur onlara. Onlar sadece girer, yürürler ve geçerler. Demek istediğim şey şu. Allah Celle Celaluhu dünyada oruçlu kimseler için VIP bir mekan açmış. Tabirimi mazur görün. Teşbihte hata olmaz. Allah Celle Celaluhu cennette oruç tutanlar için kendilerini sabır elbisesiyle kuşatıp لَعَلَّكُمْ تَتَّكُونَ mazhar etmek, yani oruç ile takva eğitimini almak isteyen gerçek Müslümanlar için Reyyan cennetini hazırlamıştır. Rabbim girenlerden eylesin. Orucun nimetlerini, faydalarını saymakla bitiremeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kutsi hadiste buyurur ki, her ecrin bir belirli karşılığı vardır. Her yapılan iyiliğe 10 hasene vardır. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha. En'am suresindeki ifade. Her kim bir iyilik yaparsa ona 10 misli karşılık vardır. Ama oruç benim içindir buyuruyor Celle Celaluhu. Oruç benim için, sadece benim için yapılan bir ibadettir. Oruçta başka bir taraf faydalandırılmaz. Mesela zekat işleminde ne vardır? Rabbimizin Celle Celaluhu bizlere ikram ettiği rızkı başkasına ikram ederiz. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar ne yaparlar? Kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden infak ederler. Peki hacca gidersiniz. Kabe'yi görür, Arafat'a çıkar, Mina'da, Müzdelife'de bir takım görevler ifa edersiniz. Bir seyahat söz konusudur. İçerisi ibadetle dolu. Peki Oruç, yemeyiz, içmeyiz. Ağzımız oruçludur. Birisi bir kötülük gösterme gayretinde bulunduğunda deriz ki hayır. Efendimiz Aleyhisselam'ın bize olan tavsiyesine uyarız. Birisi oruçlu olduğunda kötü söz söylemesin. Birisi bir diğerine kötü şeyler oruçluyken asla söylemesin. Çünkü niye? Başlığımız neydi? Kötülüklere zırh. Zırh nedir? Savaşta sizi düşmandan korur. Peki düşman kim? İnne şeytane lekum aduvvun fettehizûhu aduvve. Muhakkak ki şeytan sizin için bir düşmandır. Onu düşman edinin. Ve bir sözü hatırlatmak istiyorum. Bir insan ya dostunu çok iyi tanımalıdır ya da düşmanını. Kur'an-ı Kerim'de iki konuda tafsilatlı bir şekilde bizlere izah edilmiş. Niçin? İşte oruç, namaz, zekat, hac, bu tür ibadetlerle adeta Müslümanın etrafı zırhla kuşatılmış, şeytanın bütün desiselerine karşı muhafaza altına alınmak istenmiştir. Ama tekrar şunu hatırlatmak isterim. Rabbimiz Celle ve Ala bütün hakikatleri Kur'an'da sıraladıktan sonra şunu der: فَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ. Ey takva sahipleri, akıl sahipleri, ibret alın. Ey gören gözleri olan kullarım, anlattıklarımızı işitin, düşünün ve ona göre hayat nizam edin. Rabbimizin tek gayesi, derdi bu. Allah bizden ne ister? Niçin oruç tutarız biz? Allah'ın bizim aç kalmamıza ihtiyacı mı var? Asla yok. Ama bizim açlıkla sabrımızı ölçerek Allah'ımızın oruç ayetinde emrettiği umulur ki size takva gelir. Umulur ki siz takvalı olursunuz şifresine erişebilmektir gayet. O sırra vakıf olabilmektir. Bakınız, kurban ibadetinden bahsederken Rabbimiz şöyle buyurur. لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Sizin kurbanlarınızın ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Bunlar Allah'ın ihtiyacı olduğu şeyler değildir. Bilakis sizin takvanız Allah'a ulaşır. Bilakis sizin takvanız Allah'a ulaşır. Rabbim o takva libasını giyebilmeyi nasip eylesin. İşte oruç sıhhattir. Oruç kalkandır dedik. Rabbim en güzel şekilde Orucun hakikatini gayretimizle anlayabilmeyi nasip eylesin. Çünkü Allah'ımız ne ister? Vallahu yuridu en yetûbe aleykum. Vallahu yuridu en yukhaffife ankum. Allah sizin tevbenizi kabul etmek ister. Allah sizden yükü hafifletmek ister. Allah bizleri tüm mağfiretiyle kuşatarak şunu söylüyor. Allah sizin tevbelerinizi kabul etmek ister. İşte Ramazan. İşte Ramazan'ın içerisinde bulunduğumuz oruçlu ağızlarımız. Allah'a tevbe için daha hangi fırsatı bekliyorsun kardeşim? Kendini düzene, kendini güzellik noktasında geliştirebilme gayretini daha hangi çabaya bağlı kılacaksın? İşte bizler için kendimizi yenilemek, şeytana karşı gardımızı almak ve Müslümanların yanında merhametimizle, tebessüm ve mütebessim halimizle bulunmak için kaçınılmaz bir fırsat Ramazan. Ama aklını kullanıp kalbini, gönlünü Allah'a bağlayabilenler için. Rabbim konuştuklarımızı tesirli eylesin. Vesile olanlardan razı olsun. İnşallah diğer bölümlerimizde de farklı konularla devam edeceğiz. Fuzulev'in katkılarıyla devam eden Ramazan özel programımız bu bölümüyle sona erdi. İnşallah bizleri misafir etmeye devam edin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sundu.